Peki Pınar Hanım, altılı masa yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi gibi görünüyor. Yani tabii ki beklenti hep aday aday ama
Yani
geç mi kalındı hala, yoksa siz de bir adayın açıklandıktan sonra bir havanın,
yani yüzlü kuyruğuna mı geldi yoksa kuyruk daha yeni mi, o sorulur.
evet, bir havanın yakalanacağını düşünüyor musunuz aday açıklandıktan sonra?
Yani hangisi? Evet. Yani tabii şimdi siz yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi diyorsunuz ama benim gibi belki burada ve milyonlarca insanda tam tersine daha yeni başlıyorlar gibi bir intiba içinde. Yani esasen şu kadar değerli işler son bir hafta içinde yapılanlara bakarak söylüyorum. Allah yardım etsin. Çok zor bir sürece girmişler ama aslında bu sürecin başında yapılması gerekmiyor muydu? Yani ben bile biraz önce Sayın Vekilim söylerken not almaya çalıştım. İşte ortak bildiri, ortak protokol, bunun ilanı, bununla beraber ortak adayın bunları yanılmıyorsam adaya bunlar da biraz dikte edilerek bu açıklamalar yaptırılacak. Yani eş zamanlı bir süreç olacak anladığım kadarıyla. Yani çok zor gibi gözüküyor. Başarırlarsa gerçekten Zülfü Livaneli'nin kitabını okudum, Kaplanın Sırtında. Sultan Abdülhamit'in son 12 yıl sürgünde nasıl bir imparatorluk dönemi yaşadığını anlatıyor. Bana göre şu an Millet İttifakı'nın yapmaya çalıştığı tam da kaplanın sırtında bir şeyi başarmak gibi geliyor bana. Çünkü yani gerçekten yani siyasetin kendi içindeki kuralları ve kuramları, işte Türkiye'nin toplum psikolojisi, seçmen psikolojisi, bizim sosyolojimiz, bizim psikolojimiz, içinde bulunduğumuz sorunlar kümesi, bütün bunlara baktığınızda topluma hem bu süreci son derece makul, mantıklı bir süreç olacağını anlatmak, bunun sonunda gerçekten Türkiye'yi hani tünelin ucundaki ışığa götürdüğünüze ikna etmek, hepsi çok zor.
Ülkeyi kurtarmak. Doğru. <laughs>
Yapabilirlerse bravo ve Allah yardımcıları olsun diyorum. Şimdi işin problemli noktası bence kendileri de herhalde oturup bunu konuşuyorlardır. Şimdi başında bu iş başlarken hepimizin anladığı bu bir ittifak değil, bu bir altılı masa ve biz her şeyden önce Türkiye'yi ortak bir politika oluşturarak Türkiye'yi seçime götürmek ve o süreci bu altı partinin çıkaracağı bir ortak aday üzerinden yapmak.
Bu yani Millet İttifakı vurgusu son ortak bildiride o herhalde 14 Mayıs tarihi açıklandıktan sonra bu yeter söz milletin sloganı belli olduktan sonra biraz da onu sahiplenmek, ya daha doğrusu onun tarafında olduğunu göstermek için herhalde hızlandı ve Millet İttifakı dendi.
Bu başta yapılmalıydı. Ama
Ki aynı gün CHP Genel Merkezi'ne yeter söz milletin diye Sayın Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafının olduğu bir Pankart asıldı toplantı sürerken.
Evet, yani beni aday gösterin iddiasını da içeren,
Bir şey de var onun içinde diyorsun.
Ama Gelecek ve Deva Partisi'nin ittifaka katılıp katılmayacağına genel başkanlar çok temkinli cevap veriyordu.
evet.
Yani tamam birlikte işbirliği yapabiliriz ama ittifak başka bir şey diye. O açıdan aslında
İşte ortak politikalar
Evet.
ittifakın bu şekilde
metninin
İşte bakın başta
tanımlanması o metinde
pazartesi günü açıklanacak olması
işte
bir kademe atlandığını gösteriyor.
tabii ki bakın
yani masa kurulurken biz ısrarla işte burada bulunan, bu tarafta bulunan yorumcular bunun bir ittifak olduğunu biz söylediğimizde altı partinin farklı kimliklerde, farklı parti programları olan, siyasetin farklı yelpazelerinde yer alan partiler olduğu bir ittifak olamayacağını söylüyordunuz ve biz de bunu
Biz ittifak niyetinin olduğunu ama ittifaka evrilmesi için
yok yok. Bu ittifaka
evrilme.
bir süreç olduğunu söyledik.
ulaşması için süreç lazım.
Evet. Yani
Tabii tabii.
Evet, evet. O son dönemde, son
aslında
O süreç baştan beri yani.
dönemeçte deniyor.
yani başında bu ve yani şu söylendi, bir ilkeler belirlensin, ortak bir politikalar belirlensin, sonra biz buna göre de adayımızı seçelim
Seçim sistemi de ittifak kelimesini güçlendiriyor.
Doğru.
deniliyordu. Ama daha sonra şöyle bir şey oldu. Yani ben burada Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'yi gerçekten bir tarafa ayırıyorum ve onlar son derece sakin, sabırlı, sükunet içinde altılı masanın o ruhuna uygun şekilde hareket ettiler.
Asıl mesele İYİ Parti ile CHP arasında dönüyor mu diyorsun?
Her şey böyle züccaciye dükkanına girmiş iki büyük fil gibi bana göre son 3 ay özellikle masayı çok zor durumda bıraktılar. Ama bunun biraz daha evveliyatı bana göre bu yola çıkarken bütün liderlerin içimizden biri olsun gibi bir düşüncesi bana göre yoktu. Ama her ne olduysa Kemal Bey o öne çıkan politikasıyla diyelim ya da işte siyaseti kendi yorumuna göre yaptığı hareketler, bakanlık önündeki açıklamalar, işte gece yarısı videolar mutfaktan vesaire şu bu, birdenbire kendileri mi yaptı ya da toplum mu bunu, bizler mi onlara böyle dikte etmeye çalıştık onu da bilmiyorum ama Kemal Bey'in adaylığı konuşulurken diğer tarafta Deva, Gelecek, Saadet gibi partiler yine şunu söylediler. Dediler ki, çünkü temel konular vardı. Örneğin Kürt meselesi, örneğin ekonomiyle ilgili çıkış planları vesaire. Kendileri şunu söylüyordu. Biz bu konuları adayımıza bırakıyoruz. Çünkü Kürt politikası, Kürt meselesiyle ilgili bugün biz ne söylersek, yarın öbür gün bunu yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanı en nihayetinde süreci götürecek. O yüzden bu nedameli konularda da biz çok fazla ortak görüş beyan etmeyelim ve bunları biz adayımız açıklansın, daha sonra seçilen Cumhurbaşkanı bunların şeyini yapsın, kritiğini yapsın denildi. Ama birdenbire bir baktık ki Cumhuriyet Halk Partisi kökenli iki belediye başkanı ve bir lider olmak üzere altılı masanın 5 tane partisi ya 4 tane partisi bir tarafta, 3 tane Cumhuriyet Halk Partisi kökenli iki belediye başkanı, bir lider ön planda ve buna da ciddi bir şekilde rahatsızlık duyan bir İYİ Partisi.
Ama onlar hep denklemin içinde değil miydi belediye başkanları?
Bence hiçbir zaman, bence hiçbir şekilde denklemin içinde değillerdi.
Yani 2 yıl, 1,5 yıl değil miydi?
Yani siyasetin bir
Onları denkleme kim soktu?
onları denkleme kendileri bir şekilde soktular. Yani Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olduğu günün haftasında Türkiye <clears throat> Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı olmak üzere tekrar bir psikolojiye büründürüldü ya da kendisi büründü, bilemiyorum. Yani ben bir Deva ve Gelecek adına konuşmayayım. Burada zaten Deva'nın çok değerli genel başkan yardımcısı var. Ama ben Türkiye'de normal şartlarda hiçbir partinin ister 1 puan alsın, ister 2 puan, ister 13 puan alsın, hiçbir partinin diğer partinin bu kadar figürlerinin öne çıkmasından, liderinin öne çıkmasından, partinin belirleyiciliği konusunda karar mekanizmalarında, masanın karar mekanizmalarında öne çıkmasından mutluluk duyacağını, memnun olacağını düşünmüyorum.
Ama mesela az önce Kürşat'ın hatırlattığı anekdot gibi, yani Buğra Kavuncu'nun sahada bize en çok Mansur Yavaş'ı söylüyor.
Başından beri ne... Ben onu birkaç kez açıklamıştım.
Yani toplumdan da gelmedi mi bu biraz?
Ben onu şöyle açıklamıştım zaten, Buğra Kavuncu o an sadece bana göre Kemal Bey değil olmasın dememek adına böyle bir şey söyledi. Yani hani nasıl en son artık Cihan Paçacı gibi, Yavuz Ağıralioğlu gibi çok deneyimli siyasi ve deneyimleri olan çok da kıymetli insanlar nezaketen Kemal Bey olmasın diye dedikleri noktada o zaman Buğra Kavuncu nezaketen bunu söyleyemeyeceği için antitez olarak yani Mansur Yavaş diyordu. Ben Mansur Yavaş'ı istediklerinden ya da Mansur Yavaş'ın onlar için böyle gönüllerinden geçen aday olduğunu, aday adayı olduğunu düşünmüyorum.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'na bir alternatif yaratma çabası diyorsunuz.
Ya da o olmasın dememenin yoluydu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olmamasının yolu İYİ Parti nezdinde olacaksa Mansur Yavaş olsun, <clears throat> olacaksa Ekrem İmamoğlu olsun. Yoksa yani bugün Ekrem İmamoğlu'nun da ben İYİ Parti için biçilmiş kaftan oldu, yani kendileri öyle düşünüyorlarsa yanılıyorlar bana göre.
Peki biraz önce Mehmet Emin Bey'e sordum ya.
Siz parti kimliği olan, parti aidiyeti olan herhangi bir partiye bu kadar sıkı sıkıya bağlı bir kişiyi çıkartıp aday yapıp Cumhurbaşkanlığına taşıdığınız zaman bu sizin artık size ait değil. Yine o partiye ait. Yine o partinin ideolojisine, sistemi içinde kalacak bir insandır. O yüzden ben şu an gerçekten halen bunu iddia eden tek tük kişi, bir ben bir Nasuhi Güngör var galiba. Ben halen adayın masanın dışında olması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani eğer Türkiye'de Bir parti kendi kendini yok etmek üzerine kendini kurmamışsa, yani bugün Deva Gelecek veya İyi Parti kimi sıfırdan %11'e gelmiş, kimi sıfırdan 3'e 5'e gelecek.
O birlikteliğin devam etmesi için mi?
Niçin kendi parti kimliklerini bu kadar geri plana atıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Neden teslim oluyorlar mı diyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne? Bu partiler neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne teslim oluyorlar mı diyorsunuz?
neden? Yani bakın siz teşkilatların çalışma biçimini hiç gördünüz mü? Yani kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti teşkilatlarını bu kadar da istemedikleri. Yani bakın Kemal Kılıçdaroğlu'nun İyi Parti nezdinde yüzde 50 civarında çok arzu edildiğini düşünmüyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni için de bugün Kemal Bey halen bakın hayır.
Ama bu masadaki herkes için geçerli. Mesela Ali Babacan bizim yanımızda dedi ki belki de birçok konuda hemen masadan kalkıp gidecek görüş farklılıklarımız var.
Bakın Ali
Bu başka bir birliktelik demiş.
Babacan veya Ahmet Davutoğlu'nun kendi seçmenleri veya üyeleri nezdindeki duygusal bağ böyle teraziye koyacak olursak Ali Babacan'a bütün bugün oy verenlerin hepsi onunla bir duygusal bağ da kurmuşlardır.
Yok, ben diğerleri işte Cumhuriyet Halk Partisi ile ya da İyi Parti ile diyen.
Kemal Bey ile Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni arasında bu duygusal bağ yok.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin, yani çok özür diliyorum, uyduruyorum şöyle. Yani %40'ı nezdinde Kemal Bey'le bana göre halen bir duygusal bağ yok. Yani Kemal Bey değil de lider olarak bugün Özgür Özel olsa yine seçmen nezdinde kendi partileri, çünkü lider duygusallığı yok Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel olarak. Kemal Bey'de de bu bana göre en düşük halen düzeyde. Yani bugün 10 tane Cumhuriyet Halk Partili ile görüştüğünüzde Kemal Bey'in olması, yani Kemal Bey ya çok beğeniyorum, çok seviyorum diyen 10'dan 10 kişiden hadi 5'i vardır ama 5'i değildir. O yüzden İyi Parti seçmeninin veya teşkilatlarının kalkıp da propaganda döneminde Kemal Bey olsun diye kendilerini seçim bölgelerinde cansiperhane çalışacaklarına kimse inanmıyor zaten.
Mithat Hocama soralım mı?
Problem de burada bana göre.
Siz de böyle mi görüyorsunuz?
Yani diğer partilerin aslında açıkçası İyi Parti dışında biz burada ağırladığımız diğer parti yetkililerinin Kemal Bey'e destek vereceğini yani tam olarak söylemeseler de bir şekilde kerhen aldık yani hani
Kerhen bence. Ama kerhen olması seçimi ne kadar etkiler? Yani İyi Parti, ya bakın şu an bence bu tartışma bile Cihan Paçacı'nın bugün istifası İyi Parti seçmeninin artık Kemal Bey'in varlığı halinde büyük bir enerjiyle, heyecanla, motivasyonla o propaganda dönemini karşılamayacaklarını gösteriyor.
ya da o tabanlar buna uyar mı diye.
Bu %55 şu an 45'e 55 deniliyor. Bana göre bu 55'i 1 puan mı indirir, 2 mi indirir bilemem ama indirir.